Birçoğumuz başarının önündeki en büyük engelin dışarıdaki şartlar olduğunu sanıyoruz. Ülke, aile, okul, çevre. Liste uzayıp gidiyor ama çoğu zaman asıl problem içeride barındırdığımız bazı alışkanlıklar. Fark etmeden yıllarca taşıdığımız ama bizi sessizce sabote eden zihinsel kalıplar. Bu videoda başarıyı içeriden yiyip bitiren 7 alışkanlıktan bahsedeceğiz. Muhtemelen en az bir tanesinde kendinizi göreceksiniz. Önemli olan videonun sonunda hangisini bırakmaya karar vereceğiniz. Kayıtsız bir dünyada kayıtsız kalmak. Hayatın en acı gerçeklerinden biri şu: Dünya seni umursamıyor. Kimse senin hedeflerine, hayallerine ya da ne olmak istediğine özel bir ilgi göstermez. Çünkü herkes kendi hayatının, kendi sorunlarının, kendi çıkarlarının derdinde. Kimse seni motive etmek zorunda değil. Kimse seni ayağa kaldırmak zorunda değil. Eğer sen de kendi hayatına kayıtsız kalırsan hedeflerine ve hayallerine ulaşman için kim yardım edecek? Tabii ki kimse. Kayıtsızlık bir anda ortaya çıkmaz. Sonra hallederim, şu anlık idare ediyorum, bir şey olmaz gibi masum görünen cümlelerle başlar. Ama fark etmezsin. Zaman geçer, rutinleşir, alışkanlığa dönüşür. Ve bir bakmışsın yıllardır aynı yerde dönüp duruyorsun. Sonuç, hayat kendi kendine kötü bir yöne akıyor. Kayıtsızlık o kadar da masum, anlık bir umursamazlık değil. Aslında bu sessizce başlayan bir çöküş. Bu yüzden başarının önündeki ilk engel umursamazlık. Bir insan kendi hayatına kayıtsız kaldığında hayat da ona kayıtsız kalır. Başarının önündeki ikinci en büyük engel kararsızlıktır. Bu sizden sadece zamanı değil tüm hayatınızı çalabilir. Alt tarafı bir kararsızlık, bu kadar büyütecek ne var diye düşünebilirsiniz. Fakat kararsızlık sizden başarılarınızı, başarısızlıklarınızı, deneyimlerinizi, size faydalı olacak bir çevrede bulunmayı, belki ileride birlikte iş kuracağınız ortağınızla tanışma ihtimaliniz gibi birçok şeyi çalabilir. Jim Rohn'un kararsızlık tanımı ise tek cümleyle şöyle: Fırsatların en büyük hırsızı kararsızlıktır. Çoğu insan aslında yanlış karar almaktan korkmaz. Doğru kararı alamamaktan korkar. Bugün hepimiz başarı dediğimiz zaman aklımıza gelen tüm isimlerin hayatlarını incelediğimizde gördüğümüz tek bir ortak nokta var. Verdikleri kararın sonucundan korkmadan, başarısız olmaktan çekinmeden sürekli denemek. Çünkü her karar ve her deneme başarısızlıkla sonuçlansa dahi bize bir neden daha öğretir ki bu da bizi başarıya bir adım daha yaklaştırır. Yanlış kararın riski kararsız kalmanın dehşetinden daha iyidir. Çünkü yanlış karar bile seni hareket ettirir. Hata bile seni büyütür. Ama kararsızlık bırak ilerlemeyi seni olduğun yerde çevrendeki insanların yükselişini izlemeye mahkum bırakır. Hiçbir şey sizden zeki insanlar tarafından yapılmadı. Steve Jobs. Üçüncü engel ise kendini küçümsemek. Yani insanın kendi kapasitesini olduğundan daha düşük görmesi.
Kafanın içinde sürekli şu cümlelerle yaşamak. Bu iş benlik değil. Ben o seviyede değilim. Benim şartlarım buna uygun değil. Benim gibi biri o noktaya gelemez. Bunlar dışarıdan kimsenin duymadığı ama senin her gün tekrar tekrar dinlediğin cümleler ve ne kadar çok tekrar edersen o kadar gerçekmiş gibi gelmeye başlar. Mesela J.K. Rowling Harry Potter'dan önce tek başına çocuk büyüten maddi olarak zor durumda bir anneydi. Kitabını yayın evlerine gönderdiğinde defalarca reddedildi ve bir noktada kendi romanından bile şüphe etmeye başladı. Belki de o kadar iyi değil diye düşündü. Ama vazgeçmedi, denemeye devam etti. Şu an kendisi tarihte sadece yazdığı yazılarla milyarder olmuş tek insan. Bir başka örnek olarak Starbucks'ın kurucusunu örnek verebiliriz. Starbucks'ı büyütmek için yatırım aradığında tam 217 yatırımcı onu reddetti. 217 kez hayır duymak. Eğer her reddedilişten sonra demek ki bende bir problem var, ben bu işi yapamam deseydi bugün Starbucks diye bir marka büyük ihtimalle olmayacaktı. Bu örneklerin ortak noktası şu. Bu insanlar kendilerini hiç sorgulamamış değiller. Onlar da şüphe duydular. Fakat fark şu, şüpheye rağmen denemeye devam ettiler. Bir sonraki engel ise aşırı endişe. Endişe aslında başlı başına kötü bir şey değil. Doğru doz olduğunda bizi hazırlıklı olmaya zorlar, tehlikeyi fark etmemize yardım eder. Sorun şu ki çoğu insan endişe etmiyor. Resmen kendine işkence ediyor. Bir sorun çıktığında ya da bir karar vermen gerektiğinde kafanda şu cümleler dönmeye başlıyorsa muhtemelen sen de bunu yapıyorsun. Ya olmazsa, ya rezil olursam, ya batarsam, ya her şey ters giderse, ya en kötü senaryo olursa ve bu cümleler hiç bitmez. Sonuç, bir şey yapmıyorsun. Sadece düşünüyorsun. Düşüne düşüne kendini tüketiyorsun. Buradaki problem şu: zihnin risk almak ile felaket senaryosu yazmayı birbirine karıştırmakta. Hareket etmeye cesaret edemediğin için de senaryolar kafanda büyüdükçe büyüyor. Halbuki kendine şunu sorman gerekir. Bu konuda gerçekten kontrol edebileceğim ne var? Kontrol edebildiğin bir şey varsa endişeyi uzatmak yerine aksiyon almak çok daha sağlıklı. Kontrol edemediğin bir şeyse onu zihninde çevire çevire tekrar yaşaman sadece seni yorar. Aşırı endişe hayatı ciddiye almak değildir. Aşırı endişe hayatı yaşayamamak demektir. Bu yüzden bu engeli fark ettiğin anda düşünceyi uzatmak yerine küçük de olsa bir adım atmaya çalışmak gerek. Beşinci engel ise aşırı güvenlik arayışı. Yani her adımda garanti isteyen, risk görmek istemeyen, aman bir şey olmasın düşüncesi. İlk bakışta mantıklı gelebilir. Kimse batmak istemez, kimse rezil olmak istemez. Ama uzun vadede bu zihniyet insanı olduğu yere çivileyen en güçlü zincirlerden biri. Şöyle düşün. Bir şey yapmak istiyorsun ama kafandaki cümleler hep aynı. Biraz daha bekleyeyim, şartlar tam otursun, biraz daha para biriktireyim, şu dönem geçsin ondan sonra başlarım. Bu cümleler seni koruyormuş gibi hissettirir. Aslında sadece oyun alanının dışına itmekte. Aylar geçiyor, sonra yıllar geçiyor. Sen hala hazırlık aşamasındasın. Hiç yanlış karar vermemek kulağa güzel gelebilir. Fakat gerçek hayatta şu anlama gelmekte. Hiç büyük risk almamak, dolayısıyla hiç büyük sıçrama yapmamaktır.
Ayrıca şunu kabul etmek gerekir. Mükemmel zaman diye bir şey yok. Her zaman eksik bir şey olacak. Ya paran tam olmayacak, ya çevre, ya cesaret, ya bilgi. Eğer her şeyi %100 garanti hissetmeden adım atmayacaksan büyük ihtimalle hiçbir zaman başlamayacaksın. Burada körlemesine gitmekten bahsetmiyoruz. Araştırmak, plan yapmak, düşünmek tabii ki önemli. Ama bir noktadan sonra tamam buraya kadar hazırlık, artık deneme zamanı deme cesaretini göstermek gerekir. Aşırı güvenlik arayışı kulağa akıllıca geliyor ama uzun vadede şuna dönüşür. Hiç risk almadan büyük bir değişim beklemek. Bu da gerçekçi değil. Bu yüzden 5. engel hayatın her alanında güvenli tarafta kalma takıntısı. Kontrollü risk almayı öğrenemediğin sürece potansiyelinin tamamına ulaşmak çok zor. Bir sonraki engel ise içlerinden en popüler olanlarından biri olan erteleme alışkanlığı. Aslında hepimiz nasıl çalıştığını biliyoruz. Yapman gereken önemli bir iş var ama bir bakıyorsun o işi yapmak yerine masayı topluyorsun, gereksiz mailleri siliyorsun, telefonda kayboluyorsun. Her ne kadar tembellik gibi dursa da aslında mesele bu değil. Bu durum beynin dopamin sistemiyle ilgili. Ne kadar çok hızlı ve kolay ödül, yani telefon, sosyal medya gibi şeyler alırsan sonrasında düştüğün motivasyonsuzluk o kadar derin olacaktır. Yani bir süre sonra gerçekten önemli bir işe başlamak ekstra ağır gelir. Buradan çıkmanın yolu beklemek değil, sezgine ters bir şey yapmak. Şu an hissettiğinden daha zor ama güvenli bir şeyi bilinçli olarak seçmek. Bu ne olabilir? Soğuk duş yapmak olabilir, kısa bir yürüyüş yapmak olabilir, sadece 10 dakika çalışacağım deyip çalışmaya başlamak olabilir. Buradaki amaç şu: beynine zor bir şey yapıyoruz sinyalini verip o donuk, ağır hali hızlıca kırmak. Formülü basit. Ertelediğini fark et, hemen küçük ama zor bir şey yap, sonra asıl işe geri dön. Bu 5-10 dakikalık blokla başlama olabilir. Erteleme çoğu insan için en büyük görünmez bariyer. Bunu kırdığın anda gerisi gerçekten daha kolay gelmekte. Şimdi çok hafife alınan ama gerçekten tehlikeli bir alışkanlığa geliyoruz. Şikayet etmek. Havadan, trafikten, işten, insanlardan, ülkeden, hayattan. Sürekli bir şeylerden şikayet ederken kendini yakaladıysan yalnız değilsin. Çoğu insan için bu normal bir sohbet yöntemi. Ama asıl sorun şu. Şikayet etmek anlık bir rahatlama verse de uzun vadede seni olduğu yere çakan bir zihinsel alışkanlık. Neden bu kadar zararlı? Çünkü şikayet ettikçe beynini çözümler yerine sorunlar görmeye alıştırıyorsun. Zamanla dikkat sistemin ne yanlış sorusuna kilitleniyor. Bu da negatif bir döngü yaratmakta. İkincisi ise şikayet stres üretmekte. Sürekli dert anlatmak vücudu yüksek viteste tutar. Kortizol artıyor, zihinsel ve fiziksel olarak yoruluyorsun. Günün sonunda hiçbir şey değişmiyor. Sadece daha gergin ve bitkin hissediyorsun. Ve en önemlisi şikayet etmek seni kurban moduna sokuyor. Sanki her şey senin dışındaki güçlerin elindeymiş gibi hissettirir. Ben ne yaparsam yapayım değişmiyor zaten. Bu düşünce yerleştiği anda harekete geçme isteğin biter. Bu yedi alışkanlık dışarıdaki dünyadan önce içerideki seni sabote etmekte. Artık hangisinin sende daha baskın olduğunu az çok biliyorsun. Bugünden sonra en az bir tanesine sıfır tolerans göster. Küçük de olsa bir adım at. Bu tarz içerikler için abone olabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.